Tam buğday ekmeği yaygınlaştırma kampanyası pilot il seçilen Konya'da başladı. Tarım ve Orman Bakanlığı ile Sağlık Bakanlığı'nın birlikte hayata geçirdiği proje sayesinde halkın daha besleyici ekmek tüketmesi amaçlanıyor.
Kampanyanın hazırlık sürecinde başta üniversitelerimiz olmak üzere zikrettiğim belediye başkanlıklarımız, sanayicilerimiz ve burada teknik personellerimiz dahil olmak üzere komple bir işbirliğiyle bir kampanya ekmeği üretildi.
Gıda ve Kontrol Genel Müdürü Ersin Dilber, herkesi kampanyaya katılmaya davet etti.
Daha da fazla bu kampanyanın etkili olabilmesi için un fabrikalarımızın, fırıncılarımızın, zincir marketlerin, kamu kuruluşlarının evine ekmek alan ya da menüsünde ekmek bulunduran her tarafın bu konuda bundan sonra bize destekçi olması ve bu kampanyaya dikkat çekmesi, bu kampanyanın toplumda kabul görmesi açısından oldukça önemlidir.
Ali Ulvi Kurucu Gençlik Merkezi'nde düzenlenen toplantıda tam buğday unundan ürünler de sergilendi.